Gençler iyi çalışmalar. Çemberde açı konu uygulama testleriyle devam etmiş olalım. Yukarıda verilen çemberde AEB'nin 20 derece olduğunu, ACF'nin 30 derece olduğunu biliyoruz. Bizlerden istenen alfanın ne olduğu? Arkadaşlar bakın bu çemberin içerisindeki dörtgen nedir? Kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı ne olacaktır? 180 derece olacaktır. Bu durumda şuradaki açıya biz 180 eksi alfa yazabiliriz. Peki bunu ters açıdan dolayı şuraya taşımış olsak, yani ben buraya da 180 eksi alfa yazsam. Üçgende açılardan şunu biliyoruz. Bakın alfa 20, 30. Bu üçünün toplamı neyi verecektir? 180 eksi alfayı verecektir. Hemen onu yazalım. Alfa artı 20 artı 30 eşittir ne olacak? 180 eksi alfa olacak. Burada alfayı sol tarafa, 20 ve 30'u da sağ tarafa attığımız zaman iki tane alfanın 130 dereceye eşit olduğunu, her iki tarafı 2'ye bölerek alfanın 65 derece olduğunu buluruz. Doğru seçeneğimiz Ceyhan olacaktır. Gençler hemen bir diğer örneğimize geçelim. AD çemberi teğetmiş. İki tane eşit olan açı verilmiş. AB, EC noktaları doğrusal. AED'nin 80 derece olduğu söylenmiş. Bizlerden istenilen alfanın ne olduğu. Gençler burada eşit olan açılara şöyle beta, beta demiş olsak. Şuradaki açıya da teta dediğimiz zaman bakın beta artı teta'nın 80 dereceye eşit olduğunu görebiliyoruz değil mi? Üçgende iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıyı verir. Bunları yazdıktan sonra gençler bu teta'nın gördüğü yayı şöyle çizmiş olsam nedir bu? Çevre açıdır değil mi? Gördüğü yay ne olacak? Bunun iki katı olacak. Yani ben buraya iki tane teta yazabilirim. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada gösterdiğim kırmızı ile gösterdiğim açı nedir? Teğet kiriş açıdır. Teğet kiriş açı neydi? Çevre açıyla aynı özelliğe sahipti. Yani gördüğü yayın yarısına eşitti. Bu durumda bu kırmızı ile gösterdiğimiz açı da aslında teta olmuş olur. Doğru mudur? Teğet kiriş açı teta, iki tane teta. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şuradaki üçgenin iç açılar toplamını kullanarak alfaya ulaşmaya çalışalım. Ne var gençler elimizde? Alfa var değil mi? Orada bir tane teta var, bir tane beta var. Bir de elimizde 80 var. Bunların toplamı da 180 dereceye eşit. Bakın gençler burada beta ile teta'nın toplamını 80 olarak biliyorum değil mi? İlk önce onu zaten yazmıştık. 80 80 daha 160 yapar. Buna bir 20 eklersek bize 180'i verir. Demek ki alfa dediğimiz ifade arkadaşlar 20 derece eşittir. Doğru seçeneğimiz Adana olacaktır.
Gençler hemen 3. örneğimize geçmiş olalım. Yukarıda verilen AB çaplı yarım çemberde PK çemberi K noktasında teğetmiş 32 derecelik bir çevre açımız var. Bizlerden istenilen alfanın ne olduğu. Şimdi gençler bunun yarım çember olduğunu biliyoruz. Peki çevre açıdan dolayı ben bu yayın ölçüsünü 32'nin 2 katı olan 64 olarak yazsam. Daha sonra neyi biliyoruz gençler? Buradaki alfa ile 64'ün toplamı bize neyi verecektir? 90 dereceyi verecektir. Yarım çember olduğu için. Eğer ki bu şöyle devam etmiş olsaydı, bunu da buradan şöyle götürmüş olsaydık değil mi? Bakın buradaki yayın ölçüsüyle şuradaki açının ölçüsü toplamı neydi? 180 dereceydi. Yarım olduğu için bu 90 dereceye eşit olmuş olur. Hemen bunu yazalım gençler. Alfa ile neyin toplamı? 64'ün toplamı bize neyi verecektir? 90 dereceyi verecektir. Bu durumda alfa dediğimiz ifade ne olur gençler? 26 derece olur. Doğru seçeneğimiz Ceyhan olacaktır. Gençler hemen bir diğer örneğimize bakalım. ABCD düzgün beşgenmiş. Burada A ve D noktaları CD ve BA teğetlerinin değme noktaları olduğuna göre AKD açısı bizlere sorulmuş. AKD açısı sorulmuş gençler. Hemen onu şöyle yayı göstermiş olalım. Aslında yayın ölçüsü sorulmuş. Bakın yay dediğimiz yer şurası değil mi? İstenilen kısım. Gençler bu düzgün beşgen olduğu için biz bunun bir tane iç açısını 108 olarak yazabiliriz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar bu çemberin merkezi varsayalım ki şurası olsun. Şimdi merkezden teğete indirdiğimiz doğru teğete dik olarak düşer. Doğru mudur? Bakın buraya dik olarak düştü. Şimdi biz iç açıyı zaten 108 olarak biliyorduk. Demek ki şuradaki açı ne olacak? 18 derece olacak. Aynı şekilde buradan D noktasına bir doğru çizdiğimiz zaman yine bu buraya 90 derece olarak gelir. Ve biz şuranın da ne olduğunu 18 derece olduğunu biliyoruz. Yine bizlerden istenilen kısım bu sarı ile gösterdiğim yay. O da merkez açıdan dolayı aslında şuradaki alfa açısına eşit olmuş olsa, yani burada sarı ile gösterdiğimiz yayın ölçüsü alfa olmuş olur. Peki alfayı nasıl buluruz gençler? Üçgende yine açıları kullanacağız. Bakın bu 18'in, 108'in ve 18'in toplamı bize alfayı verecek. Yani şunu yazabilir miyiz? Alfa eşittir 108 artı 18 artı 18 olur. Bu ifadeleri topladığımız zaman 108 artı 36'dan 144 olur. Doğru seçeneğimiz Edirne olacaktır.